Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yedinci sınıflar Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışmasıyla karşınızdayım. Sizler için çok güzel sorular hazırladım. Hemen detaylara geçiyorum gençler. Evet, birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde geçen boşlukları tamamlayınız diyor. Bir kip ekinin başka bir kip ekine, eki yerine kullanılmasına arkadaşlar anlam kayması, kip kayması ya da zaman kayması denilir. Zaman kaymasını yazmıyorum. Kip ve kişi eki almış olan fiillere ne denir arkadaşlar? Çekimli fiil denir. Kişiden kişiye değişen, kanıtlan, kanıtlanamayan cümlelere öznel cümle denir. İnsan dışındaki varlıklara insan özelliği verme sanatına kişileştirme, yalnız ben az bilinen diğer adını yazıyorum, teşhis ya da kişileştirme denir. Bir metnin vermek istediği asıl mesaja ileti anlamı verilir gençler. Peki geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki dizelerde söz sanatlarını belirleyip karşısına yazınız diyor. Alem sele gitti gözüm yaşından. O kadar ağladım ki sel oluştu diyor. Bu arkadaşlar mübalağa yani abartma sanatı. Sular öyle temiz ki annemin yüzü gibi. Bu benzetme sanatı teşbih diyeceğiz. Benzetme. Bir yağmur başlar ya inceden. Bak o zaman topran, topraktaki sevince. Toprağın sevindiğini söylüyor. İnsan dışı varlıklara ait özelliğin insana, e, insan, insana ait özelliklerin, özür diliyorum, İnsan dışı varlıklara aktarılmasına kişileştirme ya da teşhis sanatı denir. Yıldızlar sönsün diyerek bağırdı karanlıktan sümbül. Arkadaşlar ne söylediğini vermiş, yani konuşturmuş. Buna biz intak sanatı yani konuşturma sanatı diyeceğiz. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını. Güneşin doğarken battığını görmüş olmak tezat yani karşıtlık sanatı oluşturur. Peki geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapıca basit bir fiil vardır diyor. Yapıca basit fiil ne demek arkadaşlar? Yapım eki almamış olan ve aynı zamanda birleşik sözcük olmayan bir fiil demektir. Yorucu bir çalışmadan sonra sorunu hallettiler. Hal ve etmek fiili bu birleşik fiildir arkadaşlar. Dolayısıyla buna basit diyemeyiz. Yaptığımız kazanın üzerinden bir yıl geçmişti. Geçmek fiili mişli geçmiş zaman ve dili geçmiş zaman ekini almıştır. Kip ekleri çekim ekidir, bu basittir ama diğer seçenekleri inceleyeceğim yine de. İki saat sonra buluşmak üzere sözleştiler. Sözden sözleşmek türemiş fiildir. Kardeşini göremeyince çok üzüldü. Üzmekten üzülmek yine türemiş bir fiildir. Yani cevabımız Bursa seçeneği olacak.
Peki yukarıdaki cümle virgülün kullanımı ile ilgili genel kuralların hangisine uygundur diyor. Her gün sabah erkenden evden çıkar, üç kilometre yürürdü. Arkadaşlar birinci yüklem, ikinci yüklem. Arada başka virgül olmadığına göre sıralı cümlelerde yüklemleri birbirinden ayırmak için kullanılmıştır diyebiliriz. Bu olmaz. Cümle içindeki ara söz olmaz. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmıştır diyeceğiz. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli söz öbeklerini ayırmak için kullanılır da olmaz burada. İki yüklemi birbirinden ayırmak için kullanılmıştır çünkü gençler. Peki devam edelim. Cevaplamak, oturmak, sararmak fiilleri anlam özelliklerine göre hangi şıkta doğru sırayla verilmiştir? Arkadaşlar şimdi ben burada bir hatırlatma yapayım. İş fiili ya da diğer adıyla kılış fiili vardı. Sonra durum fiili vardı. Sonra oluş fiili vardı. Şimdi bakın, iş kılış fiili nesne almaya uygun fiillerdir. Başına onu sözcüğü getirildiğinde anlamlı olur. Durum fiilleri nesne alamayan fiillerdir. Başına onu sözcüğü getirilemez. Oluş fiilleri ise gerçekleşmek için zamana ihtiyaç duyulan, birdenbire gerçekleşmeyen ve irade dışında oluşan fiillerdir. Bakalım şimdi. Cevaplamak. Onu cevaplamak diyebildiğimize göre bu bir iş fiilidir. Oturmak. Onu oturmak diyemediğimize göre bu bir durum fiilidir. Sararmak birdenbire gerçekleşmek, gerçekleşmez, zamana ihtiyaç vardır ve istesek de istemesek de bir çiçek sonuç olarak sararır. Dolayısıyla oluş fiilidir. O zaman iş, durum ve oluş seçeceğiz. Bakıyorum cevabımız Bursa seçeneği oldu. Peki gelelim altıncı sorumuza. Fiillerde bir kipin başka bir kipin anlamını karşılayacak şekilde kullanılmasına zaman ya da anlam kayması denir. Buna kip kayması da denir gençler. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde eylemde kip, zaman, anlam kayması vardır diyor. Kardeşim odasında ders çalışıyor. Ne zaman? Şu anda. Burada herhangi bir anlam kayması yok çünkü şu anda yapılıyor ve şimdiki zaman kullanılmış. Babamla birlikte öğretmenimin yanına gidiyoruz. Ne zaman gidiyoruz? Şu anda. Dolayısıyla şimdiki zaman doğrudur. O her gün mutlaka kitap okuyor. Arkadaşlar her gün yaptığı bir işi geniş zamanla çekimlemeliyiz. Yani ne demeliydik aslında? Okur demeliydik. Burada anlam kayması vardır. Annem mutfakta en sevdiğim yemeği yapıyor. Ne zaman? Şu anda. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Dikkat ederseniz dört seçeneği de incelemeden soruyu cevaplamıyorum gençler. Siz de lütfen böyle yapın. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul anlamı yoktur? Yani şart anlamı. Erken gelmek kaydıyla dışarı çıkabilirsin. Dışarı çıkabilmen erken gelmene bağlı, şart anlamı var. Çay içmesek de önce yemek yesek, burada herhangi bir şey yok. Daha dikkatli olsaydık bu sonuçla karşılaşmazdık. Bu sonuçla karşılaşmamamızın şartı daha dikkatli olmamızdı diyor. Sen de yardım edersen buradan erken çıkarız. Erken çıkmamızın şartı senin de yardım etmen. Dolayısıyla Bursa seçeneğinde yok. Yalnız bir şey söyleyeyim. Şart kipi var ama şart anlamı yok. Kip başka bir şeydir. Kipin cümleye kattığı anlam başka bir şeydir. Lütfen bunu da gözden kaçırmayalım gençler. Peki devam edelim.
Sekizinci sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi öznellik nesnellik bakımından diğerlerinden farklıdır? Hemen bir hatırlatma. Öznel cümleler kişiden kişiye değişen ve doğruluğu yanlışlığı kanıtlanamayan cümlelerdi. Nesnel cümlelerde kişiden kişiye değişmeyen, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilen cümlelerdi. Böyle günlerde tüm aile bir araya gelir, herkes, herkes sevinçle dolardı. Öznel bir cümle. Kimisi sevinçle dolmadığını ifade edebilir. Eserde herkesin yüzünü güldürecek bir anlatım var. Bence bu eser böyle değil diyebilirsiniz. Öznel. Öğretmen sınıfa girince hep birden ayağa kalktık. Bu ispatlanabilir bir yargıdır. Dolayısıyla nesneldir. Şehrin güzellikleri insanı büyülüyor. Bana göre bu şehir büyüleyici değil diyebilirsiniz. Dolayısıyla cevabımız Denizli, e, özür dilerim, Ceyhan seçeneği olacak. Peki dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki sözcüklerle bir cümle oluşturulsa sıralama nasıl olur diyor. Bakalım şimdi. Çağdaş bir toplum olmanın saygı duymaktır biri mazisine göstergelerinden en açık. Şimdi hemen dikkatimi çekiyor. bir. Çağdaş bir toplum olmanın en açık göstergelerinden biri mazisine saygı duymaktır. Yani arkadaşlar bir, altı, bir ile altının peş peşe geldiği iki tane var. Şunları eledik. Sonra altıdan sonra arkadaşlar üçüncüsü beş olacak. Yani yine devam ediyor. Hepsi aynı. Ee, üçten sonra bakıyorum. Dördüncüsü üç olacak. Bu iki, bu üç. Dolayısıyla Adana seçeneği dört ve iki şeklinde devam etti. Bir kez daha okuyorum. Çağdaş bir toplum olmanın en açık göstergelerinden biri mazisine saygı duymaktır. Yahya Kemal diyor ki gençler, mazisi olmayanın atisi olmaz. Yani geleceği olmaz diyor. Bunu da hatırlamış olduk. Peki onuncu sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmış bir sözcük yoktur diyor. Mecaz anlam neydi arkadaşlar? Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamıdır. Bizim amacımız ondan haber koparmaktı. Burada koparmak sözcüğü gerçek anlamında değil. Böyle acı bir haberi ona nasıl söyleyeceğiz derken haberin acılığı mecaz anlamlıdır. Bu satırlar hepimizin yüreğine su serpti derken su serpmez, bu da mecaz anlamlıdır. Balkondaki bütün çiçekler solmuş derken herhangi bir mecaz anlamlı sözcük yok gençler. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. Evet, on birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem bir oluş bildirmektedir diyor. Yani oluş fiili neydi arkadaşlar bu? Gerçekleşmesi için zamana ihtiyaç duyulan ve irade dışında gerçekleşen fiillerdi. Bu kitabı ikinci kez okuyorum. Böyle bir durum yok. Biz evden çıkana kadar hava karardı. Bakalım şimdi.
Hava istesek de istemesek de kararır mı? Evet, gün sonu gelir, hava kararır. Peki irademiz dışında olduğunu tespit ettikten sonra bir de şuna bakacağız. Birdenbire mi olur yoksa kısa ya da uzun bir süreç mi gerektirir? Evet, dolayısıyla bu oluş fiilidir. İki saattir burada oturuyoruz. Bu da olmaz. Bu çalışmayı bir daha değerlendir- değerlendirelim. Bu da olmaz. Şimdi mesela bunlar ne olur ona bakalım bir de. Onu okuyorum. Bu iş ya da kılış fiili dediğimiz fiil. Onu oturuyoruz. Durum fiili. Onu değerlendirelim. Yine iş fiili olacak. Yani cevabımız Bursa seçeneği burada. on ikinci sorumuz. Aşağıdaki çekimli fiillerin hangisinde zaman anlamı yoktur diyor. Arkadaşlar zaman anlamı taşıyan fiil demek haber kipleriyle, yani dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zamandan biriyle çekimlenmiş fiil demektir. Zaman anlamı taşımayan fiil demek de gereklilik, istek, emir ya da şart kipiyle çekimlenmiş bir fiil demektir. Zaman anlamı yoktur dediğine göre biz, bizden gereklilik, şart, istek ya da emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil istiyor. Cevapladı dili geçmiş zaman, bu olmaz. Çalışacak gelecek zaman, bu olmaz. Anlayabilmiş mişli geçmiş zaman, bu da olmaz. Başarmalı. Arkadaşlar bu fiilin adı gereklilik kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneğidir. Diğerlerinde zaman kipleri var. Burada gereklilik kipi var. Eğer zaman anlamı taşımaktadır deseydi o zaman da e, zaman kipleriyle çekimlenmiş bir fiil arardınız gençler. Peki aşağıdakilerin hangisinde bu dizelerdeki altı çizili fiile yapıca özdeş bir fiil kullanılmıştır? Yapıca özdeş demek ne demek? Fiil basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Yani yapım eki almışsa türemiş, yapım eki almamışsa basit, birden fazla kelimenin bir araya gelmesiyle oluşmuşsa birleşik fiildir. Şimdi buna bir bakalım biz. Hatırdan hatırlamak. Kelimenin anlamı değiştiğine göre ben bu fiile türemiş fiil diyeceğim. Aşağıda da türemiş bir fiil aramam lazım. Çocuk sabahtan beri geçen arabaları sayıyor. Saymak fiili anlamı değişen bir ek yok. Basit bir fiildir. İşlerini söylene söylene yapıyor derken yapmak fiili yine basittir. Anlamını değiştiren bir ek almamıştır. Soğuk havada dışarı bakın çıkınca burnu kanardı. Arkadaşlar kandan kanamak, kanamaktan kanardı. Şu ek yapım ekidir. Kan isim köküdür. Kandan kanamak isimden fiil yapım ekidir. Dolayısıyla yapım eki aldığına göre bu türemiş bir sözcüktür. Yukarıdaki de türemişti. Cevabımız Ceyhan ama yine de bakalım. Çocuk bütün kitapları tek başına taşıyabilir. Taşıyabilmek yeterlik fiilidir ve yeterlik fiili arkadaşlar bakın buraya yazıyorum. Birleşik fiiller içindedir. Peki devam edelim. on dördüncü sorumuz.
Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil yoktur diyor. Türkçe'de isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onların yüklem olmasını sağlayan eklere idi, imiş, ise ya da dir ekine ek fiil denir. Ne vefalı bir insandı o. İnsan idi. Burada var. İneklerin hepsini hızlıca sağdı. Sağ idi olmuyor. Zaten sağmak fiildir. Cevabımız bu olacak ama yine de kontrol edelim. Gideceğimiz tatil köyü uzak imiş. Uzak sözcüğü arkadaşlar isimdir ve yüklem olmuştur. Bu da elendi. Evimiz kutu gibi küçücük bir ev idi. Ev sözcüğü de yine isimdir ve yüklem olmuştur. Ama burada fiil yüklem olduğu için yukarıda yapılan açıklamaya uygun olmayan seçenek Bursa seçeneğidir. Peki devam edelim. on beşinci sorumuz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Ek fiillerin iki görevi vardır. İsim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları yüklem yapmak, basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Bakalım. Elindeki rengarenk bir çiçek idi. İsme gelmiş. Her sabah mutlaka ceviz yer idi. Fiile gelmiş arkadaşlar. O herkesin beğenisini kazanmış bir sanatçı idi. İsme gelmiş. Bu markette doğal ürünler çok fazla idi. İsme gelmiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği olacak. Üçünde isme, bir tanesinde fiile gelmiştir. Peki on altıncı sorumuz. Buna göre kolay sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf görevinde kullanılmıştır diyor. Fiillerin zamanını, yönünü, miktarın, miktarını ve nasıl yapıldığını belirten sözcüklere zarf denir. Şimdi böyle kolay soruları aranızda değerlendirin. Soru sözcüğü isimse kolay sözcüğü sıfat olur gençler. Bu cevap olamaz. Bu işin kolayını sen bilirsin derken burada isim görevinde kullanılmıştır. Bu da cevap olamaz. Sınav soruları umduğumdan daha kolay sorulardı. Yine soru sözcüğü isim. Nasıl soru? Kolay soru. Bu da olamaz sıfat görevinde. Evin önündeki dik yokuşu kolay çıktı. Çıkmak fiil. Nasıl çıkmışlar? Kolay. Burada durum zarfı görevinde kullanılmıştır. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. Peki on yedinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf yoktur diyor. Rüzgarın şiddeti akşamleyin iyice arttı. Nasıl arttı? İyice ya da ne kadar arttı? Zarf. Ne zaman arttı? Akşamleyin zarf. Eledik. Bahçede oynayan çocuklar içeri girdi. Arkadaşlar yükleme sorulan nereye sorusuna alınan cevap ek almamış bir yer yön ifadesi ise bu yer yön zarfı olur. Eğer içeriye desek isim olacaktı yalnız. Onu da yanına yazayım. İsim çekim eklerinden birini alırlarsa isim olurlar ama burada almamıştır. Dolayısıyla yer yön zarfıdır. Muhtar buğday tarlasında sessizce ilerliyordu. Nasıl ilerliyormuş? Sessizce, durum zarfıdır. İlkbahar tabiatın canlanmaya başladığı bir mevsimdir. Burada herhangi bir zarf yoktur. Cevabımız Denizli seçeneği olacak.
on sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu cümledeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş anlamlısı, anlamlısı olarak kullanılamaz diyor. Derenin suyu oldukça berraktı. Bakıyorum, duru sözcüğünü bu götürür arkadaşlar. Mesleğinin zirvesine çıkmak büyük bir keyifti derken doruk anlamında. Peki okuldaki öğrencilerin eğitim seviyesi yüksekti, düzey anlamında. Her insanın gayesi bu amaç anlamında, çaba anlamında değildir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. on dokuzuncu sorumuz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yer alan fiil haber kipiyle çekimlenmemiştir diyor. Haber bildirme kipleri fiillere zaman anlamı katan kiplerdir. Bir kez daha hatırlatayım. Dil geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman ve geniş zaman kipleri. Bakalım. Okula gitmeden önce çantasını kontrol etsin. Emir kipi. Cevabı bulduk ama yine de bakacağım. Karadeniz'in güzel köylerinde nefes alabiliyoruz. Şimdiki zaman. Dün akşam arkadaşlarla gezintiye çıktık. Dili geçmiş zaman. Seneye herhangi bir etkinliğe katılacak mısın? Gelecek zaman olarak kullanılmış, cevabımız Adana seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdiden sınavınızda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.